Çocuklara sorarlar büyüyünce ne olacaksın diye. Üç şey çok söylenir. Söyleyin. Üç şeyi çok duyarsınız. Büyüyünce ne olacaksın? Doktor, öğretmen, polis. Bunu çok sık duyarsınız. En sık duyduğunuz üç meslektir. Yeryüzünde üç meslek mi var? Hayır. Niye bunu söyler çocuklar? Hastalandığında doktoru görür, sokakta polisi görür, okulda öğretmeni görür. Çevresi, dünyası bununla sınırlıdır. Bunu bilemediniz. Çünkü daha önce bunu görmediniz. Ben size deseydim ki, bunu göstermeden bir duryan hayal edebilir misiniz deseydim, diyecektiniz nedir o? Bu bir duryan. Hayal bile edemeyecektiniz. Şimdi gördünüz, belki hayal edersiniz. Tayland'a gittiğimde yediğim dışı dikenli kavun büyüklüğünde tadı cennet kokusu cehennem diye geçen enteresan bir meyve. Toplu taşımaya binmesi de yasak. Bu tadı bildiğiniz için artık literatürünüze girdi. Farklı mesleklere, farklı uzmanlık alanlarıyla tanışın, karşılaşın. Çocuklarınız ya da yeğenleriniz olduğu zaman onları farklı meslek uzmanlarıyla muhakkak karşılaştırın ki aslında vizyonu da bu şekilde gelişecek.